Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim adım Elma. Benim adım ay düştüm. Benim adım da Simli. Evet. Şimdi Irmak demiş ki minişi çatıdan at. Tamam. Hadi
Deneyelim.
deneyelim arkadaşlar. Hadi. Tomurcuk hadi gel. Şimdi çatıya çık.
Çatıya mı?
Evet.
Ne yapacağım çatıda?
Kendini aşağı atacaksın.
Ne? Arkadaşlar böyle bir şey istememişsinizdir herhalde, değil mi?
<laughs> Irmak abla istemişti. <laughs>
Siz gerçeksiniz ya. Doğru söylüyorsunuz. Çatıya mı çıkacağım şimdi ya?
Evet. Hadi bakalım.
Ay, şu yatakta yatsam olmaz mı?
Olmaz.
Tamam, çatıya çıkıyorum. Bekleyin.
Çık şuradan.
Ay!
Hadi gel.
Ay!
Allah geliyor.
Emin misiniz? Ya bir şey olursa?
Bir şey olmaz.
Atıyorum.
Ay.
Bir, iki, üç. Oo arkadaşlar.
İyi misin?
İyiyim iyiyim ya, şaka yaptım. Zaten ben baykuşum. Ne olacak ki? <laughs> Ben gidiyorum arkadaşlar.
Tamam.
Sıradaki görevinizi güzel yapın, tamam mı?
Tamam.
Hoşçakalın.
Hadi gel. Evet. Şimdi en kötü yerine geldik. Kötü diyorum. İyi yerine iyi. He, iyi yerine geldik. Neymiş bu? Eser dedi ki Benekli'yi yarım saat buzdolabında dondur.
Yarım saat.
Benekli'yi çağırıyorum. Benekli!
Aha, ne oldu?
Şimdi yarım saat buzdolabında duracaksın, tamam mı?
Ne? Buzdolabında durmak mı?
Evet. Evet.
Aha, üşürüm ama ben titrerim orada.
Doğru söylüyorsun ama yapacak bir şey yok.
Ya nasıl buzdolabında kalacağım ben?
Kalabilirsin, hadi gel.
Tamam, geliyorum.
Kızlar beni bekleyin.
Tamam. Evet arkadaşlar, giriyorum buzdolabına. Aha, buzluğa giriyorum hatta. Yarım saat sonra inşallah görüşürüz. Hoşçakalın. Ay gerçekten buzdolabının içindeyim arkadaşlar. Donuyorum şu anda.
Evet arkadaşlar, Benekli'yi buzdolabına koyduk. Şimdi diğerkilerine demiş ki Ersan demiş ki buz minişi kalem çek. Yani makyaj yap. Şimdi buz çağırıyorum. Buz!
Ne oldu ya?
Şimdi sana makyaj yapacağız.
Ne? Makyaj mı?
Evet.
Bana mı? İyi de ben kız değilim ki.
E, öyle söyle. Ersan öyle söylemiş.
Of, yine aldık başa belayı. Of.
Evet arkadaşlar, başlıyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya. Şaklabana döndük. Bir de çok kötü yaptılar ya. Ne yapıyorsunuz yüzüme? Yüzüm! Geldim. Güzel oldu mu?
Oldu oldu. <laughs> Çok komik oldu.
Gülmeyin. Her şey sizin başınızın altından çıkıyor zaten.
Tamam tamam tamam.
Ee, ben gidiyorum.
Tamam tamam tamam. Bunu...
Evet arkadaşlar. Bir sonraki isteğimiz de Seda'dan gelmiş. Bakalım ne demiş? Hmm, tomurcuğu slime'ın içine at demiş. Hadi tomurcuğu çağıralım. Tomurcuk. Tomurcuk.
Ay düşürdüm seni ya.
Tomurcuk ne yapıyorsun ya?
Ne oldu? Beni çağırdın sanırım.
Bir isteğimiz var Seda'dan.
Evet.
Seni slime'ın içine sokacağız.
Evet. Ne?
Hadi.
Tomurcuk tersten bakıyorsun Tomurcuk.
Dur. Evet, şu anda beynim allak bullak oldu. Slime'ın içine mi?
Evet.
Tamam. Girmek zorundayım.
Hadi bakalım.
Hangisine gireyim? Üç tane var burada.
Şimdi.
Sen girmiyorsun.
Ona mı gireyim? Buna?
İyice gir, iyice, iyice.
Ah!
Kafanı sok.
Nasıl? Ah!
Sok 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 sok.
Bu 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 bu. Bu
Tomurcuk ne oluyor ya?
Konuşamıyorum.
<laughs> Arkadaşlar Tomurcuk şu anda konuşamıyor. Çıkaralım artık bence onu. Hadi. Evet Tomurcuk hoş geldin.
Hoş geldin.
Oho, her yerim.
Hiç de hoş görmedim ama baksana halime.
<laughs> Çok komik olmuş değil mi?
Evet çok komik olmuşsun.
Bak, komik deme bir.
Ay düşürdün beni gene ya.
Seni de slimelayacağım.
Slime'lama beni de.
Hayır. Sümük sümük.
Tamam gidebilirsin artık hadi.
Baksana.
Hadi.
Tamam ya.
Hoşça kal.
Ama sizden intikamımı alacağım.
Kesin bence de alacak.
Aa, biz Benekliyi unuttuk. Değil mi?
Benekliyi yarım saat sonra çıkaracaktık.
Ta aa, evet.
Yarım saat sonra çıkaracağız.
Evet, şimdi tamam.
Biraz daha zamanı var.
Evet arkadaşlar, benekliyi alıyoruz.
Benekli ne yapıyorsun burada? Ah, dondum. Dondum arkadaşlar. Buz tuttum gerçekten. Buz, buz. İnsan niye böyle bir şey ister ki anlamadım yani. Ben giriyorum birazcık ısınmaya arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu bölümde isteklerinizi yapmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomuzda bize yorumlara yazın ve isteklerinizi yapmaya çalışalım. Sizleri seviyoruz. Abone olmayı unutmayın ve bol bol like atın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Evet, doğru söylüyor. Hoşçakalın.